Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Türkiye'de Instagram'a getirilen engeller ve bu engelin insanların hayatlarına olan etkileri hakkında konuşacağız. Eğer hazır iseniz başlayalım. Son zamanlarda Türkiye'de Instagram'a erişim engeli getirilmiş durumda. Peki neden böyle bir yasak getirildi? İşte detaylar. Instagram, dünya genelinde milyonlarca kullanıcıya sahip olan popüler bir sosyal medya platformu. Ancak Türkiye'de bazı içerikler nedeniyle zaman zaman engellemelerle karşı karşıya kalabiliyor. Bu son engellemenin arkasında belirli içeriklerin Türkiye'deki yasalara aykırı bulunması ve bu içeriklerin kaldırılması taleplerine Instagram'ın cevap vermemesi yatıyor. Ayrıca sosyal medya platformlarının kontrol altına alınması ve içeriklerin denetlenmesi amacıyla alınan bu tür önlemler de söz konusu. Daha önce de Twitter, YouTube ve diğer sosyal medya platformlarına geçici erişim engelleri getirilmişti. Bu tür engellemeler genellikle belirli içeriklerin kaldırılması veya düzenlenmesi talepleriyle bağlantılı olarak uygulanıyor. Peki bu yasaklar insanları nasıl etkiliyor? Öncelikle sosyal medya günümüzde iletişim ve bilgi paylaşımının önemli bir parçası. İnsanlar haberleri takip etmek, arkadaşlarıyla iletişim kurmak ve hatta işlerini yönetmek için Instagram'ı kullanıyor. Bu tür yasaklar küçük işletmeler ve bireysel girişimciler için maddi zararlar yaratabiliyor. Instagram üzerinden satış yapan, reklam veren veya markalarını tanıtan birçok kişi ve işletme bu engeller nedeniyle müşterilerine ulaşmakta zorluk yaşayabiliyor. Sonuç olarak Instagram'a getirilen bu engelin arkasındaki nedenler ve insanların bu durumdan nasıl etkilendiği hakkında sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.